Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta Beer yasasından bahsetmiştik biraz. Ne anlama geliyor, ölçümlerle nasıl kullanılıyor gibi. Beer yasası çok önemliydi bizim adımıza. Enstrümantal analiz dersinde sizden beklediğim öğrenim çıktılarından biri. Mutlaka bunu iyi bilmeniz gerekiyor. Bu hafta ultraviyole ve görünür bölge spektroskopisinden bahsedeceğiz. Laboratuvarlarınızda gördüğünüz, çevre kimyası laboratuvarında kullandığınız veya temel işlemler laboratuvarında da ölçüm amaçlı kullandığınız bir cihaz bu. Çalışma prensibi nasıl, ne gibi ölçümler yapıyor? Biraz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle cihazımızın çalışma ilkesi moleküler absorpsiyon spektroskopisi olarak da geçer bu. Moleküler absorpsiyondan bahsediyoruz. Yani band spektrumu. Hatırlıyorsanız daha önceleri bahsetmiştik. Spektrumlar üçe ayrılıyordu. Çizgi, band ve sürekli spektrum olmak üzere. Moleküler band spektrumu yapıyordu. 160-780 nanometre dalga boyları arasındaki ışığın, yani 160-780 nanometre dediğimizde ultraviyole ve görünür bölgedeki dalga boylarının B ışın yoluna sahip bir hücredeki çözeltinin geçirgenliğinin veya absorbansının ölçümüne dayanıyor. Absorbans veya geçirgenlik ölçüyoruz. Absorbansın ne olduğunu biliyorsunuz. Geçen hafta bahsetmiştik. Geçirgenliği de biliyorsunuz. Aslında birbirinin tersi gibi de düşünebilirsiniz. Bunları ölçmeye yarayan bir cihaz. Tabi burada absorpsiyon genellikle moleküllerdeki bağ elektronlarının uyarılmasından dolayı kaynaklanıyor. Moleküller oluşurken atomlar birbirleriyle bağ yapıyorlar değil mi? Bu bağ elektronlarının uyarılmasından kaynaklanıyor bu absorbans olayı, bağ elektronlarından kaynaklanıyor. Siz şu anda bahsettiğim notlarda özellikle siyah yer, koyu renkli olan kısımlara dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Sonuç olarak moleküler absorpsiyon spektroskopi ile bir moleküldeki fonksiyonel grupların tanımlanmasında ve aynı zamanda fonksiyonel grupları taşıyan bileşiklerin nicel tayininde kullanılan bir cihaz. Ultraviyole ve görünür bölge. Burada kısaltma yapılmış UV ve GB şeklinde. Bazı yerlerde UV visible yani V, I, S şeklinde de kısaltmalarını görebilirsiniz. Spektroskopisi çok sayıda organik ve inorganik bileşiklerin analizinde kullanılabiliyor bu yöntem. Ultraviyole ve görünür bölge cihazında başlıca kısımları nedir arkadaşlar? Birincisi ışın kaynağımız. Mutlaka bir ışın kaynağı olması gerekiyor. Çünkü ışın madde etkileşimine dayanır bir analizden bahsediyoruz. Işın göndermemiz lazım maddenin üzerine. İkincisi monokromatör. 3. Çözelti ve çözücü koymaya yarayan şeffaf kaplar ve bunların yerleştirildiği bölme.
Dördüncüsü ışın enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren bir dedektör. Beşincisi de dedektörde dönüştüren enerjinin değerini gösteren bir cihaz, galvanometre veya bir çıktı dijital gösterge gibi düşünebilirsiniz. Evet, akım şeması burada. Birazdan bununla ilgili size bir animasyon tasarlamaya çalıştım PowerPoint'te. Orada daha detaylı göreceksiniz akım şemasını. Ama akım şeması burada. Bakın burada ışın kaynağımız var. Döteryum lambası veya tungsten lamba. Buradan ışınımız geliyor arkadaşlar. Çeşitli merceklerden geçip numune üzerine geliyor ve buradan da dedektöre yansıyor. Birazdan bunun çalışma prensibini detaylı olarak size göstereceğim arkadaşlar. Evet, laboratuvarımızda yer alan spektrofotometre aslında bu şekilde bir spektrofotometre. Birçoğunuz görmüşsünüzdür çeşitli kaynaklarda vesaire. Spektrofotometremiz bu şekilde. Evet, burada UV ve görünür bölge cihazları genellikle arkadaşlar 200-900 nanometre arasında çalışıyorlar. Yani ultraviyole bölgeyi ve görünür bölgeyi kapsayan dalga boyu aralığı. Bazı cihazlar var, işte 190-1100 nanometre arasında da çalışanlar var. Yakın infrared bölgeyi de kapsayan cihazlarımız mevcut. Burada azot ve oksijen molekülleri 160-200 nanometrede absorpsiyon yaptıkları için bu moleküller arkadaşlar burada absorpsiyon yaptıkları için bunları biz hava atmosferinde ölçemiyoruz. Vakumlu UV cihazları kullanmamız gerekiyor bu ölçümleri gerçekleştirmemiz için. Bundan dolayı da vakumlu UV sistemleri de bazı yerlerde mevcut. Genellikle bu cihazları tek ışın demetli spektrofotometreler ve çift ışın demetli spektrofotometreler olarak ayırıyoruz. Yani birine tek ışın gidiyor, diğerine çift ışın gidiyor. Bunun sebebi şu, tek ışın yolu spektrofotometrelerde aynı dalga boyunda çözücüye karşı ışın yolu kapatılarak bir sıfırlama yapılıyor. Aslında burada kör düzeltmesi veya kör sıfırlaması, blank sıfırlaması olarak da gördüğümüz şeyler. Şahit diye size bahsettim daha önceki derslerde. Çözücülerimizi, şahitlerimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Spektrofotometrede sıfır olarak tanımlıyoruz. Absorbansını sıfır diyoruz bunların. Ya da geçirgenliğini %100 diyoruz. Bunlar aynı şey. Sıfır absorbans eşittir %100 geçirgenlik demek zaten. Bu şekilde cihaza bunu başlangıçta tanıtmamız gerekiyor. Çift ışın yollu cihazlar ise iki tane küvetimiz var ve iki tane ışın geliyor. Biri şahitten geçiyor, diğeri numuneden geçiyor ve cihaz sürekli olarak sıfırlama işlemini şahite karşılık yapıyor. Arasındaki fark espri bu.
Çeşitli ışın kaynaklarımız var. Işın kaynaklarının olması gereken özellikler var. Bunlar önemli. Enerjisinin büyük olması, sürekli bir spektrum vermesi ve sabit bir enerjide olması gibi. Ultraviyole bölgede genellikle ışın kaynağı olarak döteryum lambaları kullanıyoruz biz. 160-360 nanometre arasında ışımalar veren döteryum lambaları kullanıyoruz. UV lamba diye de geçiyor. Görünür bölgede ise tungsten lambalar, halojen lambalar veya ksenon ark lambalar kullanılıyor. Bu ışın kaynakları ise 320-2500 nanometre arasında ışımalar veriyor. Tabi görünür bölgeden kastımız 380-780 veya 400-800 diye anılan bölge. Yani dolayısıyla bu 320-2500 nanometre aralığındaki yaptığı ışıma bize gayet yeterli geliyor. Tabi bir de cihazda ne vardı? Monokromatör vardı. Monokromatör aslında çok geniş bant aralığında gelen ışınları, dalga boylarını istediğimiz dalga boyuna çevirmeye yarayan aletler. Mesela burada nedir? Görünür bölge 320-2500 nanometre arasında ışın yayıyor bizim cihazımız. Biz ölçümlerimizi kaç nanometrede yapmak istiyoruz? Örneğin 400. 400 yapacaksak monokromatör 400 nanometre civarındaki ışınların numunenin üzerine yansımasını sağlıyor. Geri kalan ışınları oradan geçirmiyor. Dolayısıyla <coughs> monokromatörün yaptığı iş aslında ışını çok kabaca süzmek diyebiliriz, değil mi? İstenilen dalga boyundaki ışını oradan geçirmek diyebiliriz. Çeşitli monokromatörler var. Monokromatörlerin içerisinde çeşitli bileşenler var. Bunlar nedir? Mercekler, pencereler, optik ağlar, prizmalar kullanılmakta. Başlıca 3 kısımdan meydana geliyor. Işıma demetinin giriş ve çıkış aralıkları. Bunlara bir slit de diyoruz. Kaba bir ışıma demetini süzüp monokromatöre ileten aralıklar, yarıklar. Daha sonra mercek sistemimiz var. Daha sonra dispersiyon sistemleri mevcut. Ultraviyole ve görünür bölgenin uygulamalarından bahsedeceğiz. Dedektörden geçen hafta bahsetmiştik zaten. Ultraviyole ve görünür bölge spektroskopisi genellikle kalitatif analizi sınırlı bir uygulamaya sahip. Yani nitel analizde sınırlı. Biz daha çok nicel analizler için kullanıyoruz. Yani kantitatif analizler için. Çünkü bunun sebebi absorpsiyon maksimum ve minimumlarının sayısı oldukça sınırlı. Bu yüzden de kuşkuya yer bırakmayacak biçimde kesin bir kalitatif yani nitel analiz yapması oldukça zor ve olanaksız. Dolayısıyla biz genellikle ne yapıyoruz bunda? Kantitatif analizi tercih ediyoruz. Bir organik bileşiğin görünür ve ultraviyole bölgedeki bir absorpsiyon spektrumu kromofor olarak davranan belirli fonksiyonel grupların varlığını belirtmek için yararlıdır. Evet, ultraviyole ve görünür bölge spektroskopisi kantitatif analiz için elverişli ve yararlı bir yöntem. Yaygın kullanılan araçlardan biri.
Özellikle şu hususları içeriyor. Hem organik hem inorganik maddeleri tayin edebiliyoruz burada. 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 5 molara kadar değişken duyarlılıklara sahip. Çeşitli modifikasyonlar, ön değiştirme işlemleri vesaire veya cihazda çeşitli modifikasyonlar yaparak, farklı ışın yolları kullanarak bu molariteleri 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri eksi 7 molariteye kadar düşürebiliyoruz. Yani daha duyarlı bir cihaz haline getirebiliyoruz. Daha duyarlı ölçümler yapabiliyoruz. Seçimliliği orta derecede arkadaşlar. İyi bir doğruluk elde edebiliyoruz bununla. Ve veri toplama kolaylığı, elverişli oldukça yüksek. Dolayısıyla temel olarak spektrofotometremiz bu şekilde. Şimdi birazdan animasyonla çalışma prensibini de anlatacağım size. Fakat bu ders notunda özellikle koyu renk çizgili yerlere dikkat ediyorsunuz. Dikkatlice okuyorsunuz. Bunları ihmal etmiyorsunuz. Sizin için hazırladığım spektrofotometre ile ilgili bir animasyonum var. PowerPoint'te hazırladım. Umarım faydalı olur. Çalışma prensibi hakkında. Dikkatlice dinleyin. Bunun çalışma prensibine den mesulsünüz ve bununla ilgili sorulara tabi olabilirsiniz ders kapsamında, sınavlar kapsamında. Dolayısıyla dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Bu kısmı özellikle kulak kesilmenizi istiyorum. Öncelikle spektrofotometremizde ultraviyole ve görünür bölge spektrofotometresinde ışın kaynağı var arkadaşlar. Genellikle cihazlar ultraviyole ve görünür bölge spektrofotometresi ise, yani sadece görünür bölge, yani visible değil, ultraviyole ve görünür bölge spektrofotometresi ise iki adet ışın kaynağımız mevcut olur bu cihazlarda. Bir ultraviyole ışın kaynağımız genellikle döteryum lambalar, burada gördüğünüz üzere döteryum lambalar 160-360 nanometre arasında ışın yayan. İkincisi ise tungsten veya ksenon ark lambalar, genellikle tungsten lambalar 300-2000 nanometre arasında ışın yayıyorlar. Şimdi biz cihazımızı açtık, başlattık. Örnek bir uygulama yapacağız örneğin. Cihazımızı açtık, başlattık ve biz dedik ki cihaza çalışma komutunu verdik. Cihazın lambaları başladı, ısınmaya başladı, çalışmaya başladı. Ve ben cihazıma dedim ki örnek olarak 270 nanometrede ölçüm yapmasını istedim cihazdan. 270 nanometre deyince cihaz ne yapacak arkadaşlar burada? 270 nanometre deyince 160-360 nanometre aralığı neydi? Döteryum lamba, ultra döteryum lambayı devreye sokacak. Döteryum lambayı devreye sokacak. Diğer lambamızda gelen ışını da bu cihazın kesmesi lazım. Dolayısıyla burada bakın animasyonda siyah renkle görünen, bakın ışın kırıcı, şu anda hareket eden ışın kesici veya ışın kırıcı dediğimiz şey. Bu ne iş yapıyor arkadaşlar bu? İstediğim ışını Numunenin üzerine yönlendiriyor. Yani görünür bölge ışınını mı yönlendireceğim yoksa döteryum ışınını mı? Ben 270 dedim. Döteryum ışınına karar verdim. Işın kesicim, ışın bölücüm buradan döteryum ışını gönderiyor arkadaşlar. Aynanın üzerine gönderiyor. Aynamız ne yapıyor bu ışını? Bir yere yansıtıyor. Nereye yansıtıyor? Dalga boyu seçiciye doğru yansıtıyor. Şimdi burada 160-360 nanometre arasında gelen ışınımız var. Bakın döteryum lambadan çıktı geldi. Burada bir adet silit yarık dediğimiz şey var. Işın demetini süzmeye yarayan silitlerimiz, yarıklarımız var. Buradan geldi ve dalga boyu seçicimiz monokromatörümüzün içerisine geldi. Şimdi monokromatör ne yapıyordu? Bizim istenilen dalgadaki ışınlarımızı numunenin üzerine göndermeye yarayan cihazlardı. Dalga boyu seçicisi adı üzerinde. Işın geldi monokromatöre. Monokromatör çalıştı. Prizmalar hareket etti ve istenilen dalga boyunda, bakın prizmalar çalıştı. İstenilen dalga boyundaki ışını seçti. Biz 270 nanometre demiştik. 270 nanometre dalga boyundaki ışını ne yaptı? Tekrar bir silitten geçirerek numunemizin üzerine gönderdi. Numunemiz nerede arkadaşlar? Burada. Numunemiz burada. Bakın bir hücre, küvet. Bunu laboratuvarda görmüşsünüzdür. Şeffaf yapıdaki küvetlerin içerisine gönderdi. Biz buna hücre diyebiliyoruz, küvet diyebiliyoruz. Daha kabaca numune kabı. Tabii bu numune kapları çalıştığı bölgeye göre değişiklik gösterilebiliyor. Mesela görünür bölgede çalışıyorsak kullanacağımız numune kabının malzemesi plastik, kuarts ya da cam olabilir. Ama ultraviyole bölgede çalışacaksak ultraviyole bölgede cam ve plastiği kullanmayı tercih etmiyoruz. Özellikle cam küvetleri. Neden? Çünkü cam ultraviyole ışını absorpluyor ve bize girişim yapıyor. Biz bunu istemiyoruz. Dolayısıyla kuarts hücre kullanıyoruz. Evet, ne oldu? Hücremiz burada. B ışın yolu uzunluğundaki hücre. Bakın geçen hafta Beer yasasından bahsetmiştik. Işın yolu uzunluğu neresiymiş arkadaşlar? Bakın şurası. Işının geçtiği, hücreden geçtiği mesafeye biz ışın yolu uzunluğu diyoruz. B ışın yolu uzunluğundaki hücreden geçecek. İçerisinde bir adet neyimiz var? Çözeltimiz var. Çözeltimizin konsantrasyonu da C. Aklınıza hemen ne gelecek burada arkadaşlar? Hemen Beer yasası gelecek. A absorbans eşittir epsilon çarpı B çarpı C. Çalışma sistemi bu şekilde. C konsantrasyonunda ki çözelti B ışın yolundaki çözeltiden geçiyor. Burası ne? Molar absorptivite katsayısı. Bu çalışılan analite ve dalga boyuna göre değişen bir katsayı.
Bu sabit. Aynı dalga boyunda çalışıyoruz. Aynı numuneye çalışıyoruz. Işın yolumuz da nedir? Sabit. Hep B. Aynı küveti kullanıyorsak A ve C arasında bir korelasyon vardır. Şimdi numuneye geldi. Küvetten ne yaptı ışınımız? Küvetten geldi. Küvetten ışınımız geçti. Ne oldu? Bir miktarı küvette ki çözeltide tutundu. Geri kalan miktar ne yaptı? Küvetten çıktı. Nereye gitti arkadaşlar? Dedektöre. Dedektör ne yaptı bunu? Dedektör bir elektrik sinyaline çevirdi ve galvanometre veya dijital ekranlara yansıtarak bize sonuçları verdi. Ultraviyole ve görünür bölge spektrofotometresinin çalışma prensibi bu şekilde. Bunu videoda birkaç kere seyrederseniz çok faydalı olacağını düşünüyorum. Oldukça size yararlı olacak. Bunu çalışma prensibini bu şekilde öğrenmiş olacaksınız. Bu kısma özellikle dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Önemli kısımdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya yeni notlarla görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.